Sayın Genel Başkan Yardımcımız, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin Sayın Başkanı, sayın konuklar, sevgili dostlarım, günaydın diyerek sizleri selamlıyorum. Önce Sayın Güven Sak'ın tırnak içindeki sıkıcı konuşmasını çok büyük bir memnuniyetle, zevkle dinlediğimi ifade etmek istiyorum. Çok yararlandım. Sizlere devletin ve kamu tüzel kişiliklerinin, öncelikle de bir kamu tüzel kişiliği olan belediyelerimizin sabit toplumsal tabanlı projeleri için yeni bir proje yönetim modeli önerisini sunmak istiyorum. Aslında ister devlet olsun, ister belediye olsun, kamu tüzel kişilikleri olsun, kamunun her projesi topluma hizmet amacını taşımaktadır doğal olarak. Ancak kimi kamu projelerinin toplumsal hedef kitlesini saptamak çok kolay değildir. Hatta olanaksızdır. Böyle bir tanımlamanın yapılması söz konusu olamamaktadır. Örneğin enerji projelerinde köprü, tünel, metro gibi projelerde, havalimanlarında, boru hatlarında, bunun gibi bayındırlık projelerinde o projelerin hedef kitlesi tanımlanamaz. Belirli bir biçimde, belirgin bir biçimde tanımlanamaz. Tüm yurttaşlarımız, o arada Türkiye'de yaşamakta olan yabancılar da o projelerden doğal olarak yararlanırlar. Ama bölge planlarına dayalı projeler için, büyük küçük sulama projeleri için, organize sanayi bölgeleri projeleri için, yeni kent projeleri için, kentsel dönüşüm projeleri için çok belirgin bir toplumsal hedef kitlesinin tanımlanması olanaklıdır. Ben bunlara eğer bir projenin toplumsal hedef kitlesi kolay bir biçimde, belirgin bir biçimde tanımlanıyorsa ben bu tür projelere sabit toplumsal tabanlı projeler diyorum, öyle adlandırıyorum. Örneğin 55 bin konutun yapıldığı, 300 bin insanın yaşadığı Batıkent projesi 1 milyar dolarlık o tarih itibarıyla Batıkent projesi sabit toplumsal tabanlı bir projedir ama Batıkent'i Kızılay'a bağlayan 300 milyon dolarlık saatte 55 bin kişiyi taşıyan metro projesi sabit toplumsal tabanlı bir proje değildir. O iki farkı ifade etmek için söyleyeyim. Aynı şekilde biraz sonra değineceğim ulusal projemiz olan, itibar projemiz olan GAP projesi, 32 milyar dolarlık GAP projesi, GAP projesinin sulama ayağı sabit toplumsal tabanlı bir proje olarak değerlendirilebilir. GAP projesinin iki ayağı var. Bir elektrifikasyon ayağı, yani elektrik üreten ayak, İkincisi de sulama ayağı. Elektrifikasyonu dikkate aldığımızda bir hedef kitle belli değildir. Ama sulama ayağını dikkate aldığımızda hedef kitle alan bellidir. O sabit toplumsal tabanlı bir proje olarak değerlendirilmelidir. Yine biraz sonra karşılaştırmasını yapacağım İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İstanbul'un Kadıköy ilçesinde uygulamakta olduğu Fikirtepe Kentsel Dönüşüm Projesi sabit toplumsal tabanlı bir projedir. Ankara'da 1990'ların başında dönemin Ankara Büyükşehir Belediyesi yönetiminin uygulamış olduğu Türkiye'nin ilk kentsel dönüşüm projeleri olan Dikmen Vadisi projesi de Portakal Çiçeği Vadisi projesi de sabit toplumsal tabanlı projelerdir. Önerim şudur. Sizlere sunmak istediğim öneri şudur. Devlet ve belediye, ikisine birden kamu diyorum, ikisini birlikte kamu diye adlandırıyorum. Sabit toplumsal tabanlı projelerini o projelerin hedef kitlesiyle, yani proje halkı ile ortaklaşa tasarlamalı, ortaklaşa tasarlamalı, ortaklaşa uygulamalıdır. Bunun için hedef kitle olan proje halkı örgütlenmeli, Nasıl olursa olsun örgütlenmeli, tercihen kooperatifler biçiminde örgütlenmeli ve kamuyla, ister merkezi yönetim olsun, yani ister devlet tüzel kişiliği olsun, isterse kamu tüzel kişiliği olan belediye olsun, proje halkı örgütlü bir biçimde kamu ile örgütlü diyaloğa girmelidir. Diyalog, kamunun ve proje halkının örgüt temsilcilerinin, belediyenin ya da bakanlığın temsilcilerinin, proje halkının örgüt temsilcilerinin içinde eşit sayıda yer alacağı proje karar kurullarında yapılmalıdır. Örgütlü diyalog, müzakere ve karar alma şeklinde olacaktır. Müzakere olacak, müzakere yapılacak. Sonra da ona dayalı olarak ortak karar alınacak. Eşit düzeyde. Kamu daha fazla değil. Kamunun hakkı daha fazla değil. Kamunun ve halkın temsilcileri mutabakat içinde eşit güce sahip olarak karar alacaklardır. Bu, sayın konuklar, bir kamu halk işbirliği modelidir. Hep kamu özel işbirliği modelini duyuyoruz, değil mi? Şimdi bir başka model olarak bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Kamu halk işbirliği modeli. Kamunun ve halkın işbirliği o projenin süresiyle sınırlı olabilir. Yalnızca o projenin tasarımlanmasında ve uygulanmasında kamu ile halk işbirliği yapabilirler. Proje tamamlandıktan sonra işbirliği sona erebilir. Ya da o projenin senaryosuna göre kamunun ve halkın işbirliği işletmecilik aşamasında da devam edebilir. Bu model her projenin sahip olması gereken teknik, iktisadi yapılabilirliğin yanı sıra bir de projeye toplumsal yapılabilirlik, toplumsal meşruiyet kazandıracaktır. Projelerin toplumsal meşruiyetini en az o projenin teknik, mali, iktisadi meşruiyeti kadar önemsemek durumundayız.
Bununla bağlantılı olarak, bu söylediğimle bağlantılı olarak proje hızlı bir biçimde tamamlanabilecektir. Sayın konuklar, kamu projelerinin, sabit toplumsal tabanlı kamu projelerinin hızla tamamlanamaması, yalnızca o projelere tahsis edilen ödeneklerin yetersizliğinden kaynaklanmamaktadır. Burada sadakat, arkada sadakat sözcüğü yazılmış. Ben de ona uyarlı bir şekilde sahabet sözcüğünü ekleyeyim. Sahiplenme. Eğer proje sahiplenirse, proje sahiplenebiliyorsa o proje hızla tamamlanabilmektedir. Projenin kazanımlarını, yani GAP'ta sulamayı, kentsel dönüşüm projelerinde nitelikli, depreme dayanıklı konutların elde edilmesini bir an önce sağlamak amacıyla proje halkı projeyi sahiplenecek, o projenin muhafızı olacak, proje muhafızları şekline dönüşecek, bir büyük proje enerjisi yaratacak ve o proje enerjisi de o projenin hızlı bir biçimde uygulanmasını sağlayacak. Proje muhafızlarına ihtiyacımız var. Proje muhafızları belediyelerin ya da bakanlıkların teknisyenleri değildir. Proje muhafızları o projenin bir an önce gerçekleşmesini isteyen halktır. Halkın proje muhafızı haline getirilmesi gerekmektedir. Bu modelin, sayın konuklar, bir başka kazanımı da yaratacağı demokrasi birikimi olacaktır. Kamunun ve halkın bir proje uygulaması alanıyla sınırlı olsa bile birlikte düşünmeleri, birlikte tasarlamaları, müzakere etmeleri, birlikte uygulamaya geçmeleri yeni bir demokrasi anlayışını da beraberinde getirecektir. Aslında bu yalnızca yeni bir demokrasi anlayışı değildir, aynı zamanda yeni bir kamu yönetimi anlayışıdır.
Ben buna proje demokrasisi diyorum. Proje demokrasisi. Demokrasi yalnızca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yok, olmamalı. Demokrasi yalnızca siyasi partilerde de olmamalı. Demokrasi her yerde olmalı, her yerde yapılmalı. Başta üretim süreci olmak üzere her sürecin içinde demokrasi olabilmeli. Sayın konuklar, bir konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Belki bu anlattığımı katılımcı bir model olarak düşündünüz içinizden. Ama bu katılımcılık değil. Bu katılımcılığı da içeren, katılımcılığın çok ilerisinde olan bir aşama. Katılımcılıkta bakan, belediye başkanı ya da merkezi yönetimin, yerel yönetimlerin yöneticileri halkı dinlerler. Ama o dediklerini yapmak durumunda değildirler. Yapabilirler, yapmayabilirler. Katılımda halka görüşlerini açıklama, sunma olanağı sağlanmaktadır. O görüşler geçerli görülebilir, geçerli görülmeyebilir. Ama bu model öyle değil. Ben bu modeli katılım değil, ortaklaşım diye adlandırıyorum. Bir ortaklaşma var burada. Ortak olarak kamu ve halk bir projeyi uygulamaktadır. Bu kuramsal bir şey değil. Ben size sunduklarımı bir sivil toplum örgütünün genel başkanı olarak, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin başkanlığını yapmış bir yerel yönetici olarak, bir bakan olarak gözlemlerimden ve edindiğim değerlendirmelerden hareketle ifade ettim. Bu iş yapıyor. Bu anlattığım model uygulanırsa kamu yatırım projelerinin hızla tamamlanması sağlanabiliyor. Şimdi buna ilişkin bir karşılaştırma yapmak istiyorum. Tekrar GAP'a döneyim. GAP projesine döneyim. Bu her duyduğumda, her dile getirdiğimde bana çok coşku veren bir proje. Eminim çoğunuz için de GAP projesi böyledir. Ulusal projemiz, itibar projemiz GAP projesi.
GAP projesi, anımsayacaksınız, yaşı uygun olanlar anımsayacaktır. Yaklaşık yarım yüzyıldır Türkiye'nin gündeminde. Türkiye'nin başbakanları bu projenin itibarını kaptırmamak için ya da şiveye göre kaptırmamak için birbirleriyle çok ciddi tartışmalar yapmışlardı, anımsayacaksınız. O kadar önemli bir proje. Rahmetli Süleyman Demirel diyor ki, GAP projesi Türkiye'nin geleceği bir mühendislik projesi değil. Türkiye'nin beka projesi. Tasavvur ediyor musunuz? Projecilikte çok ünlü bir siyasetçi olan, ünlü bir isim olan rahmetli Süleyman Demirel bunu o çerçevede görüyor. Türkiye'nin beka projesi olarak görüyor. Vallahi ben de katılıyorum. Bu kadar önemli bir proje, GAP projesi için. Bunun GAP'ın topraklarına başta Harran Ovası olmak üzere su taşıyacak ana kaynağı olan Adıyaman'daki Atatürk Barajı'nın suyunu Urfa'ya taşıyan tünel benim de hükümette olduğum dönemde 94 yazında bitti. Tünelin açılışı yapıldı. GAP'ta çok sayıda tarımsal ürün üretilecek, yaş meyve sebze üretilecek. Türkiye bunların GAP bölgesindeki yaş meyve ve sebzenin Avrupa pazarlarına, dünyanın önemli pazarlarına gündelik olarak taşınabilmesi için Urfa Havalimanı'nda kargo yatırımı yaptı. O da o yıllarda açıldı. Ancak sayın konuklar, ancak 2 milyon 100 bin hektarlık alanın sulanmasını öngören GAP projesinde şimdiye kadar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sulayabildiği alan maalesef yalnızca 600 bin hektar. Bu projeye gereksinmemiz var. Ziraat mühendisleri eğer 2 milyon 100 bin hektarlık alan sulanabilseydi, Türkiye'nin 4,5 milyon kişiye istihdam yaratacağını iddia etmekteler. 4,5 milyon kişi bizim açık işsiz sayımız. Tasavvur edin. Açık işsiz sayısını tümüyle istihdama alacak bir kapasite.
Ama maalesef sulama %27, çok ürün yetiştirilecek. Mesela buğday 20 milyon tonluk buğday üretimimiz bilmem kaça katlanacak. Onlara girmiyorum. Bu arada yaş meyve sebze de üretilecek. Bunlar da Avrupa pazarlarına, dünya pazarlarına taşınacaktı. %27'si sulanabildi ancak şimdiye kadar. Buna karşılık Birleşmiş Milletler'in Dünya Konut Yılı ödülünü kazanan, bana göre bir başka itibar projemiz olan Batıkent Projesi 11-12 yılda tamamlanmış, 1000 hektarda 55 bin konutluk, 300 bin nüfusluk bir kent 11-12 yılda kurulmuştur. Şimdi şu soruyu soruyorum. Konuşmamın bu aşamasında şu soruyu sormak ihtiyacını duyuyorum. Acaba bu kadar önemli olan, hala da çok ciddi olarak gereksinme duyduğumuz, uyguladığımızda şu anda içinde bulunduğumuz gıda enflasyonunu da tümüyle neredeyse sıfıra indirebileceğimiz bu GAP projesini neden 50 yıldır tamamlayamıyoruz? Sulama ayağını kastediyorum. Sulama ayağından söz ediyorum. Neden GAP'ı o kadar uzun bir dönemde tamamlayamadık, tamamlayamıyoruz? Hala %30'lardayız, %27'deyiz de neden Batıkent projesi 11-12 yılda bitti? Bence bu karşılaştırma son derecede büyük bir önem taşımaktadır. Bir karşılaştırma daha yapmak istiyorum. Kentsel dönüşüm projeleri her ne kadar depremlerden sonra aklımıza gelse bile Türkiye'nin gündeminde 10 yıllarca sürecek yer alacak. O nedenle bir karşılaştırmayı da kentsel dönüşüm projelerinde yapmayı gerekli gördüm sayın konuklar. İki karşılaştırma yapacağım. 2009'da, belki 2008'de o dönemdeki İstanbul yönetiminin daha sonra projeyi devralan Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın Buraya bakın. Bu proje örnek olacak. Bir pilot proje uyguluyoruz. Burada yaptıklarımız daha sonra İstanbul'un başka yerlerinde, ilçelerinde uygulanacaktır diye özel olarak takdim ettikleri bu proje 15. yılını tamamlamıştır. İstanbul'un Kadıköy ilçesinde bu proje 15. yılını tamamlamıştır ve öyle gözüküyor ki maalesef kolay kolay da bitecek gibi değildir. Çok uzun bir dönem. Çok uzun bir dönem bir kentsel dönüşüm projesi için. Ama buna karşılık biraz önce de başka bir nedenle değindim. Türkiye'nin ilk kentsel dönüşüm projeleri olan Dikmen Vadisi projesinin ve Portakal Çiçeği Vadisi projesinin, Portakal Çiçeği Vadisi projesinin tümü, Dikmen projesinin de birinci ve ikinci ayağı 2 yılda tamamlanmıştır. Şimdi buradan hareketle de yeni bir soru sormak istiyorum. Neden Fikirtepe 15 yıldır bitmiyor? Neden Dikmen Vadisi projesi 2 yılda tamamlandı? Başka örnekler de var. Sürem kısıtlı olduğu için o örneklere girmeyeceğim. Sorduğum soruların yanıtı şudur. Halkın sahiplendiği projeler, sahabet. Halkın sahiplendiği projeler, yani halkın karar ve uygulama. Rastlantı olarak Kadıköy Belediye Başkanı da şimdi geldi. Fikirtepe'den <laughs> söz ederken. Evet. Halkın sahiplendiği projeler, yani halkın karar ve uygulamasında yer aldığı projeler biraz önce ifade ettiğim gerekçelerle hızla biter. Eğer GAP'ta toprağına su bekleyen çiftçiler tıpkı Batı kentte Dikmen Vadisi'nde olduğu gibi örgütlenmiş olsalardı, toprağına su bekleyen çiftçiler devlet su işleriyle ya da GAP bölge yönetimiyle bir müzakere sürecinin içine girselerdi, tartışsalardı, birlikte karar alsalardı, eğer Fikirtepe'de nitelikli ve depreme dayanıklı konut bekleyen hemşeriler, aynı şekilde İstanbul Büyükşehir, o dönemin İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile tıpkı Dikmen Vadisi'nde olduğu gibi bir örgütlü diyalog içine girmiş olsalardı, birlikte karar almış olsalardı, birlikte tasarlamış, uygulama yapmış olsalardı, o projeler de bitecekti. Yani sayın konuklar, ne yapacaksak halkımızla yapacağız. Ne yapacaksak halkımızla yapmalıyız. Çünkü umudumuz halkımızdır. Ben bunu ideolojik görüşlerim nedeniyle söylemiyorum. Evet, benim siyasi görüşlerim, ideolojik görüşlerim de böyledir ama ben bunu kamu projelerinin hızla tamamlanması için o düşünceyle de söylüyorum. Türkiye'nin ünlü iş insanlarından Sayın Rahmi Koç, 2010 yılında yaptığı bir konuşmada hepimizin çok sık kullandığımız bir örneği dile getirerek demiş ki, yahu bir helva yapmak için her şey masada, her şey masada ama bir türlü helva yapamıyoruz. Helva yapamamamızın nedeni helvayı yiyecek olanların da masada olmamasıdır. Eğer helvayı yiyecekler masada olursa emin olun o helvayı hızla yaparız, afiyetle yeriz. Saygılar sunuyorum, iyi günler diliyorum.